İmam Şazili Hazretlerinin Hizbül İhfa Duası Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla Allah'ım, senin kadim ve kamil nuruna büründüm. Sağlam ve kuşatıcı kalesine sığındım. Bana hücum edenlere de, senin kahreden gücünle mukabelede bulundum. Ey işlerinde galip, yarattıkları üzerinde kayyum olan, ve kulla kalbi arasına giren Rabbim benimle şeytan ve fitlemelerinin ve yarattıklarının içinde kendilerine güç yetiremeyecek olduklarımın arasına da gir benimle şeytan ve fitlemelerinin ve yarattıklarının içinde kendilerine güç yetiremeyecek olduklarımın arasına da gir benimle şeytan ve fitlemelerinin ve yarattıklarının içinde kendilerine güç yetiremeyecek olduklarımın arasına da gir Allah'ım, kötülük düşünen o düşmanların dillerini üzerimden çek. Ellerine ve ayaklarına zincir, kalplerine de gem vur. Benimle onlar arasına azametinin nurundan bir set çek. Aramıza kuvvetinden bir örtü ger. Saltanatın tahtındaki ordulardan birini de onlarla benim arama koy. Şüphesiz sen hay, kadir, muktedir ve kahharsın. Allah'ım, işi gücü kötülük ve zulüm olan kimselerin gözlerini üzerimden çek. Çek ki onların endişesiyle yaşamaktan kurtulayım. Bulutların şimşeğinin parıltısı neredeyse gözlerini alıverecek. Allah gece ile gündüzü birbirine çeviriyor, geceyi gündüze, gündüzü geceye dönüştürüyor. Sürelerini uzatıp kısaltıyor. Elbette bunda görebilenler için alınacak bir ders vardır. Bismillah, kaf, ha, ya, ayn, sad. Bismillah, ha, mim, ayn, sin, kaf. Dünya hayatı şuna benzer. Gökten yağmur indiririz, onun sayesinde yeryüzünde bitkiler yeşerip gürleşir, çok geçmeden kurur, rüzgarın savurduğu çerçöp haline gelir. Allah'tır gerçek ilah, ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahman'dır, Rahim'dir. Onları yaklaşan müthiş güne karşı uyar. Yürekler ağza gelir, yutkunur da yutkunurlar. O zalim kafirlerin ne dostları, ne de sözüne itibar edilir şefaatçileri olabilir. İşte o zaman her insan hazırladığını, Ortaya ne koyduğunu anlayacaktır. Gündüzün sinip gizlenen yıldızlara, dolaşıp dolaşıp yuvalarına, yörüngelerine giren gezegenlere, geçmeye başladığı zaman geceye, nefes almaya başladığı zaman sabaha andolsun. Sad. Bu şanlı şerefli Kur'an hakkı için. Kafirler bu Kur'anı onda şüpheye yer verecek bir taraf olduğundan değil ama asıl kendileri Allah'a karşı kibir ve muhalefet taşıdıkları için inkar ediyorlar. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Gözleri görmez olsun, dilleri lal kesilsin. Hayırları önlerinde, şerleri ayaklarının altında, ve Süleyman mührü omuzlarının arasında duyamasın göremesin ve konuşamasınlar. Rabbim. Kaf ha ya ayn sad hakkı için dualarımızı kabul buyur. Onların hakkından gelmek için Allah sana yeter. O hakkı ile işitir ve bilir. Onların hakkından gelmek için Allah sana yeter. O Hakkı ile işitir ve bilir. Onların hakkından gelmek için Allah sana yeter. O hakkı ile işitir ve bilir. Benim Mevlam o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kullarını korur, gözetir. Benim Mevlam o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kullarını korur, gözetir. Benim Mevlam o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kullarını korur, gözetir. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona dayanırım. Çünkü o büyük arşın, muazzam hükümranlığın sahibidir. Yedi defa. O levh-i mahfuzda olan pek şerefli bir Kur'an'dır. Allah'ım, üstümden altımdan sağımdan solumdan arkamdan önümden zahirimden batınımdan bazı uzuv ve latifelerimden yahut hepsinden gelebilecek sıkıntı ve tehlikelerden beni muhafaza buyur. Benimle senin arana hiçbir şeyin girmesine de müsaade etme. Ya Allah ya Allah ya Allah. Gerçek güç ve kuvvet sahibi sadece Allah'tır salatü selam zat-ı mukaddese-i nebeviyye efendimize, tertemiz, dupduru ehline, kerim ve ebrar ashabına olsun. Amin.